Kendisini davet ediyorum Ali Gençli Bey'i. Hepinize teşekkür ediyorum.
Önce hoş geldiniz diyerek başlıyorum. Güzel bir gün. Sabahleyin bulutlar geldi. Bir yağmur olayı olur mu dedik ama şansımıza güzel bir gün. Tabii her şey planlandığı gibi gitmiyor. Burada tabii bir kentin kültürü, sanatı kentin üst düzey yöneticileri tarafından da destek görsün ve paylaşımlarda bir ortaklık oluşturulsun. Ama bugün öyle oldu. Yine Söke Belediyesi'nin katkıları, diğer sivil toplum örgütlerinin temsilcilerinin de katılımıyla ve siz sanatseverlerin Didim'den, Akbük'ten, Söke'den hoş geldiniz. Ne mutlu ki bir kültür merkezinin açılış gününde bir aradayız. Üstelik bugün 27 Mart Dünya Tiyatrolar Günü. Tiyatro, sanat, sinema, edebiyat insanların kaynaşmasını, ortak çalışmasını, imeceyi ve hayata değer katmasını kotaran etkinliklerdir. Sanatın olduğu yerde savaş olmaz, barış sanatla gelir. Şiir, edebiyat, tiyatro, sinema bunlar uluslararası anlamda da, ulusal anlamda da insanları bütünleştirir ve yarınların daha güzel olması için, güzelliklerin birlikte kotarılması için ortam sağlar. Bir aydır yaklaşık ben Söke'deyim. 10 yıl Didim'de birçok kültür etkinliğinin içinde bulunduk. Oradaki misyonumuzu tamamladık. Şimdi Söke yeni açılımlara ve yeni başlangıçlara bugün kültür merkezimizin açılışıyla ilk adımını atmış oluyor. Dünya Tiyatrolar Günü'nde tiyatronun insan yaşamında, sosyal yaşamdaki önemi vurgulanır, anlatılır. Ulusal anlamda ve uluslararası anlamda tiyatro ile ilgili bildiriler yayınlanır. Tiyatronun insanların kaynaşmasına katkıları anlatılır. Ve zaten bir tiyatro olan yaşamın yansımasını, aynasını sanatçılar sahnede bizlere sunar. Biz de Meandros Casting Söke Şehir Tiyatrosu Derneği çatısı altında kurulan Meandros Casting, yani sinemayla ilgili çalışmaları başlatmış bulunuyoruz. İlk projemiz Yeni Yüzler albümüyle Söke'de ve çevresinde yaşayan sinemayla ilgili içinde bir ukdesi bulunan, merakı bulunan 7'den 70'e tüm gönüllülerin bir araya gelmesiyle bir film şirketlerine, dizi filmler, reklam filmleri çalışmalarına katkı sunmak üzere bu albümümüzü hazırlıyoruz. Yine televizyonlarda da izlediğimiz gibi artık Ege bölgesi sinemanın merkezi olma durumunda. Duyumlarımıza göre Türkiye'de iki büyük sinema yatırımcısı var. Birisi Erler Film. Hem okul anlamında hem sanatçı hem üretim, televizyon, sinema üretimi anlamında. Bir de Sinan Çetin'in Plato'su var. Sinan Çetin birkaç yıl içerisinde Plato'yu Ege bölgesine taşımayı planlıyor. Uygun bir yer bulduğu zaman Hollywood tarzında büyük bir platoyu Ege bölgesinde açacağını duyumlarını alıyoruz. Tabii bu da bizim çalışmalarımızda doğru yolda olduğumuzu gösteriyor. Burada sinema günleri yapacağız. Siyah beyaz filmlerle bu bahçemizi yazlık sinemaya dönüştüreceğiz. Yine çocuklarımızla ilgili, gençlerimizle ilgili onları kahvehanelerden, internet kafelerden kurtaracak projelerimiz var. Oyunculuk kursları, hayal atölyesi, şiir atölyesi, öykü atölyesi, yine Ebru resim öğretmenimizin yönetiminde Ebru kursları açacağız. Ve burada zaten sürdürülmekte olan kısa film çalışmaları, yine tiyatro oyunları da devam edecek. Yani Söke bu konuda potansiyel bir yer. Burada aradığımız katılımcıları, izleyicileri ve sanata değer veren insanları bulacağımıza inanıyorum. Tabii bu çabalarımız gerçekten özveriye dayanan, hiçbir maddi desteği bulunmayan kendi çabalarımızla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Tabii zaman içinde bu çalışmalar ürünlerini vermeye başladığı zaman katılımların, destekleyenlerin daha fazla olacağına inanıyorum. Bu mutlu günümüzde bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyorum.